Efendim merhabalar. Yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. İzlemeye başladığınız için teşekkür ederim. Şimdi sizi olağanüstü bir videoyla baş başa bırakacağım. Yozgat'ta hemşerimiz Yalçın Meral 400 yıllık, 500 yıllık saatlere, öldü denilen saatlere hayat veriyor. Adeta o zamanın ruhunu bu zamana tekrar taşıyor.
Osmanlı ustası tarafından Osmanlı Sarayı'na yapılmış o zamanın nadir saatlerinden bir saat. Şimdi tamamen dönemin antika anahtarı, zinciri, makinesi, bu tamamen el yapımı bir saattir. Döneminde bu saatler el işçiliğiyle, tornada yapılan saatler. Yani bunlar fabrikasyon baskı değildir. Bundan 300-400 yıl öncesinde tamamen el işçiliğiyle Osmanlı pazarına yapılmış cep saatleri. Bu şekilde ikinci kapağı, sonra üçüncü kapağı, sonra da dördüncü kapak olarak anahtar kurmalımız. Şu şekilde Saat ayarı da bunun üst tarafından yapılır. Bu şekilde. Buradan da ayar yapılır saat. Bu saat Osmanlı pazarına 1760'dan 90'a kadar Osmanlı pazarına George Prior adında bir usta sürmüş. Gümüş üzeri baga kasa denir bu. Kaplumbağa kabuğudur dönemin. Bu üçüncü kasasıdır. Tamir edilmek üzere, yani yapılmak üzere aldım. Bu ikinci kasası. Bu da saatin kendisi. İlk kasa. Tabii bu arızalı. Bu yapıldıktan sonra o zamanın ruhunu bu saate yansıtacağız. Ve çalışacak bu saat. Tabii çok emek isteyen saatler bunlar. Parçaları tamamen tornada yapılıyor. El işçiliğiyle yapılıyor. Bunların parçaları yoktur zaten. Bunlar tamamen el yapımıdır. Zincirli sistem. Eskiden zemberek yerine zincir sistemi kullanırlarmış. Mesela burada zinciri kopmuş bu saatin. İçinde böyle hani motosiklet zincirlerinin zinciri gibi bir zincir vardır. Bu buradaki çarka sarılır. Bunun karşı bağlantısı vardır. Saate güç verir. Tamamen Osmanlı sarayına yapılmış, Osmanlı pazarına yapılmış bir saat. Yani 300 yıllık saatler, bunlara hayat veriyorum. Bu benim için bir hobi. Baba mesleği, amcamın mesleği, babamın büyük abisi. Tamamen el yapımı. Bunları ben yurt dışında müzayedelerde, mezatlarda alıyorum arızalı bir şekilde. Burada zamanın ruhunu katıyorum bu saate ve çalışır hale getiriyorum. Tarihin yıpranmışlığı zaten yüzüne yansımış bu saatin. Bu günlerce emek verilerek yapılacak ve çalışır hale getirilecek. Dönemin ruhunu yansıtacak sonra. Yine 1800'lü yıllara ait bir saat. Tamamen o dönemin etiketleri, bakımı yapan o dönemin ustalarının amblemleri hala içinde duruyor. Bu saatle tamir edilmek üzere aldım. Ya bu saate de bir bakım tamirini yaptıktan sonra bu saatte dönemin ruhunu çalışarak yansıtacak. İsmim Yalçın Meral. Bu meslek benim amcama ait. Babamın büyüğü, abisi. Sonra amcamdan babam öğreniyor. Babamdan sonra da ben küçüklüğümden beri hani ilkokulda, ortaokulda, lisede Babamın yanında okul çıkışlarında, yaz tatillerinde babam bu mesleği bana bir şekilde öğretti. O gün bugündür de bu mesleği hobi olarak yani atıl vaziyette, yurt dışında, dünyanın her yerinde bir şekilde bu saatleri toplayıp tekrar bu saatlere hayat veriyorum. Yani o zamanın ruhunu kazandırıyorum ve çalıştırıyorum bu saatleri. Bu saatler hani parçadan parça yapma, takma olayı falan değil bu saatler. Tamamen el yapımı, torna işçiliği. Yani 1500'lü yıllardan başlayıp günümüze kadar, hani 1900'lü yıllara kadar olan saatleri tamamen tornada bütün parçalarını yaparak o zamanın ruhunu yansıtıyorum bu saatlere. Ve bu da bir keyif veriyor, bir mutluluk veriyor. Yani döneminde bu saatler zaten İngiltere'de, Londra'da yapılmış. Çıkış yeri orası zaten. Tamamen el yapımı. Yani hiçbir zaman bir fabrikasyon, bir baskı falan olayı yok bu parçalarda. Tamamen elde, tornada, mikron çalışarak yapılmış saatler. Bu saatleri tabii yüzyıllarca atıl vaziyette, kıyıda, köşede, hurda olarak kalmış yani. Hiçbir şekilde yaptırılamamış. Çünkü bu saatleri yapan ustalar artık günümüzde maalesef yok. Yani çünkü bunlar tamamen el işçiliği ve torna çalışması olduğu için bu parçaların, hani bu parçanın yedeği yoktur. Ancak onu elde yaparsın ve tornada yaparsın ve o şekilde çalıştırırsın. Hani günümüz saatleri gibi parçadan parça takayım da o saatin arızasını gidereyim olayı bu saatlerde yok. Bizim uğraştığımız bu saatlerde. Ve nihayette mesela Osmanlı Sarayı'na, Osmanlı pazarına yapılmış 1600'lü yıllarda, 1700'lü yıllara ait saatler. Onlar daha bir keyif veriyor. Yani o saatleri yapıp o dönemin ruhunu o saatte hissetmek, onun çalışmasını görmek ve kendi dokunuşlarımla o saatin hayat bulması ve çalışır hale gelmesi bana ayrı bir keyif veriyor. Bu da benim için bir hobi ve baba mesleği, ata mesleği. Bizden sonra bu mesleği devam ettirecek olan var mı? Yok maalesef. Hani yetişmedi. Yetişmiyordu zamanımızda böyle sanatkarlar. Ve ben bu saatleri yani kıyıda köşede atıl olmuş, ezilmiş, bozulmuş, parçalanmış ve o saatleri ben bir şekilde toplayıp tekrar çalışır, zaman tutması harika halde yapıp yani onu izlemesi bile, çalışmasını görmek bile, tamir etmek bile bana ayrı bir keyif veriyor. Mikron çalışılması gereken saatler, çok hassas dokunuşlarla işlem yapılan saatler olduğu için hani yeri geliyor bazı saatler 10 gün sürüyor, 15 gün sürüyor, 1 ay süren saatler oluyor, 2 ay süren saatler oluyor. Yani çok zor bir işçiliği var bu saatlerin. Yani nefes kontrolüyle tamamen çalışılan saatler. Tornada parçası bir bir tek tek tornada yapılan saatler. O yüzden hani işçiliği biraz çok zor, dikkat edilmesi gereken, hassas Saatler olduğu için yapımı da tabii haliyle zor oluyor. Artık eskisi gibi, yani bundan 50-100 yıl öncesindeki gibi ustalar yetişmemiş ve bunlar da kaybolmaya yüz tutmuş sanat gibi yavaş yavaş artık bitiyor. Yani yetişmiyor ustalar artık. Arkadaşlarımız falan bir şekilde işte kıyıda köşede kalmış, hani kaybolmaya yüz tutmuş saatleri bir şekilde kendi imkanlarıyla alıp bana gönderiyorlar. Hani bunu yapalım, bir tarihe de katkımız olsun. O ruhunu verelim bu saate, çalıştıralım dediği zaman o ayrı bir mutluluk oluyor. Yani bu anlatılamaz. Yani bir saati çalıştırıp hayata döndürmek ve o dönemin ruhunu o saatte çalışırken yakalamak, o dokunuşlarını vermek o saate, o emeği vermek, o alın terini dökmek, o ayrı bir zevk zaten. Ya mutluluk verici bir şey. Buna 400 yıl öncesinde, şimdi 400 yıl öncesine gittiğimiz zaman bu saat kim bilir kimin elindeydi, kime geçti? Yani biz 1600'lü yıllardan bahsediyoruz. 1500'lü yıllardan bahsediyoruz. Yani şimdi onu düşündüğün zaman zaten bir 400 yıl bir o zamanın ruhunu hissediyorsun. İşte diyorsun bunu o dönemde kime yapıldı bu saat? Bu saate kim dokundu, kim sahip oldu? Ve sonrasında bu saat ne oldu? Yani işte biz öyle saatler geliyor ki 200 yıldır belki hiç el değmemiş, 300 yıldır hiç el değmemiş. O saat o şekilde o dönemde sahibiyle beraber kaybolmuş.
Evet.
Ama tekrar bu saati canlandırıp o zamanın ruhunu o saate işliyoruz yani. Yani mesela o dönemde genel bir vergefuse diye geçer. Bizim halk tabiriyle prior.
Osmanlı dönemi mi yoksa?
Osmanlı dönemleri, yani bunlar o dönemler vergefuse. Ama bizim halk diliyle prior olarak geçer bu saatler, cep saatleri. Bunlar tamamen el işçiliğiyle yapılan saatler. O yüzden hassas, yani yapılması da çok hassas. Tornada, parçada, tek mikron çalışarak yapılan saatlerdir bunlar. Bunlar tabii yani bunlar aslında Osmanlı dönemi dediğim şu, bu saatlerin çıkış yeri Londra, İngiltere. İngiltere'de o zaman mesela Osmanlı pazarına yapılmış saatler ama yapan İngilizdir. Mesela birkaç örnek vereyim. Markham, George Prior, Edward Prior zaten o oğludur, babasıdır, dedesidir. Onlar da aynı sülaleden saat yaparak gelmişler. Sonra bu saat olaylarının, cep saat olaylarının, bu verge füselerde Prior dediklerimiz Fransızlar yapmaya başlıyor. 1900'lü Fransızlardan sonra Amerikalılar yapmaya başlıyor. Ama Amerikalılar Prior yapmıyor. Yani Fransızlar da noktayı koymuşlar. Sonra saat farklılaşmış, geliştirmişler mühendisler. Farklı saatler, fabrikasyon saatler çıkmaya başladı. 1900'lü yıllara kadar, yani 1890'lara kadar el yapımı saatleri vardı. 1500'lü yıllardan tutun 1800'lü yıllara kadar Osmanlı pazarına da İngiltere'den, Londra'dan saat yapılmış.
Bunun ustaları yabancı. Hemen Londra, yani çıkış yeri Londra bu saatlerin. İngilizler o zaman işte Markham, Edward, George Prior, bunlar bu saatin ataları.
Evet. Bunların verdiği bu tıkırtıyla huzur buluyor musunuz?
Tabii yani bu zaten o zamanın ruhunu veriyor. O saat çalıştığı anda şimdi düz baktığın zaman saate onun şeyini alamazsın.
Değil mi? Evet.
O ruhunu alamazsın yani.
Hı hı.
Ama bu saat 400 yıllık bir saati tekrar canlandırıyorsun, hayat veriyorsun.
Evet.
Yani bunu başardığın zaman o ruhu hissetmeye başlıyor.
Hı hı. Ya empati kurarsak elimizdeki saat 400 yıl önce kimin eline dokunmuş?
Tabii, tabii.
Belki bir padişah.
Yani sultanlara da yapılmış olabilir.
Hepsi de birbirinden değerli. Hı hı.
Değerli saatler bunlar çünkü. Padişahlara da yapıldı bu saatlerden.
Evet.
Hediye de edildi döneminde.
Evet.
Ama bir şekilde bu saatleri ben sağdan soldan bir şekilde denk getirip tekrar hani ata miraslarını tekrar o ruhu vererek muhafaza ediyorum.
Elinize emeğinize sağlık.
Tabii, muhafaza ediyorum.
Ve dünyada, Türkiye demeyelim, o zaman dünyada da birkaç ustadan birisi de sizsiniz değil mi?
Yani evet, öyle diyebiliriz.
Allah kolaylık versin. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Gün geçmiyor ki farklı bir video daha çekelim. Muhteşem bir video oldu bu benim için. İşte Yozgat'ta hemşerimizin eline emeğine sağlık ve dünyada düşünebiliyor musunuz? Elle sayılır ustalardan bir tanesi. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet.